Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlere Bilgi Sarmal AYT Matematik Soru Bankası kitabından harika bir parabol sorusu seçtim. Arkadaşlar soru kurumumdan en sevdiğim öğrencilerimden olan Barış Derelioğlu'na gelsin bu sorumuz. Barış Derelioğlu. Tam söyleyemedim. Barış, selamlar gönderiyorum sana. Bu soru sana gelsin. Seni çok seviyorum kardeşim benim. Şimdi arkadaşlar bu soruyu çözmeye başlamadan önce birkaç duyurum var. 11. sınıflar için sınav çalışması videosu atacağım. Muhtemelen yarın ya da yarından sonra atarım. Ayrıyeten arkadaşlar bu grafiklerin part 2 videosunu çok istiyorsunuz biliyorum. Uzun bir video olduğu için ve gene bu aralar çok yoğun olduğum için 3-4 gün içinde de onu yetiştirmeye çalışacağım arkadaşlar. O da 3-4 gün içinde kanalda olacak. Bugünlük bu harika parabol sorusunu seçtim sizler için, merak etmeyin. Gerçekten çok kaliteli bir soru. Siz de şimdi videoyu durdurup çözmeye başlayın. Biz de birlikte çözelim. Haydi gelin okuyalım hep birlikte. Y eşittir mx artı 6 doğrusu ile y eşittir 2x kare eksi 5x artı 2k parabolü k eksi 1'e p noktasına göre simetrik iki noktada kesiştiğine göre m kaçtır? Arkadaşlar bakın, biz o grafik videosunu boşuna çekmedik, tamam mı? Eğer sen bazı şeylerin grafiğini çizmeyi bilirsen soruları da daha iyi yorumlarsın. Bakın mesela ben bu soruda soruyu yorumlamaya başlamadan önce ben bunların grafiklerini çizsem bakın soru çok net gelecek. Bak şimdi koordinat eksenlerimizi çizdik. Neyi çizelim arkadaşlar? 2x kare eksi 5x artı 2k parabolünü tam olmasa da temsili bir şekilde çizelim. Kolları yukarı doğru olan bir parabol olduğunu biliyorum ben bunun. Kolları yukarı doğru olan bir parabol çizeyim arkadaşlar. Bakın şöyle şöyle bir şey çizelim. Tamamen temsili bir grafik arkadaşlar. Bunu çizdim. Neye göre çizdim hatta? Bakın bunun r'si kaç? Eksi b bölü 2 a'dan 5 bölü 4. Yani burası 5 bölü 4 noktası. Ama çok da önemli değil bu nokta. Sadece parabolün sağ tarafta kaldığını gösteriyor. Sonrasında da mx artı 6 doğrusunu çizeceğiz. O da doğrusal bir grafiktir arkadaşlar. Onu da nasıl çizeriz? M sayısı pozitif ya da negatifse değişir. Ama fark etmez, biz burada şu şekilde çizelim. Başka bir türlü gelse bile yanlış çizmişizdir deriz. Diğer türlü çizmek zorundayızdır deriz. Geçeriz çünkü arkadaşlar çözümü etkilemiyor. Şu şekilde de bakın ben neyi çizdim? Mx artı 6 doğrusunu çizdim. Şimdi bunlar iki noktada kesişti mi? Kesişti. Birisi buraya denk geldi. Bakın birisi de buraya denk geldi arkadaşlar. Sonra diyor ki soruda bunlar eksi 1'e P noktasına göre simetrik iki noktada kesişiyormuş. Bakın şurada tam şurada eksi 1 noktası olsun. Eksi 1'in görüntüsü buradayken burası da P noktasına gitsin. Yani bu nokta eksi 1'e P noktasında simetrik iki noktada kesişti. Arkadaşlar o kadar dandik çizdim ki anlatamam. Çünkü tam orta noktası oluyor. Yani Şurayla şurasının tam orta noktasının P noktası gelmesi lazım ki P noktasına göre simetrik iki noktada kesişsinler. Yani ben temsili grafik çizmeye çalıştım. O yüzden diyorum ki şu P grafiği biraz daha solda çizmemiz gerekirdi. Siz ne yapın biliyor musunuz? Hatta ben çizeceğim ya. Sadece arkadaşlar bakın şu grafiği birazcık daha solda çizeceğim. Sadece eksi 1'e P noktasına göre biraz daha simetrik gelmesini göstermek için. Bakın şöyle geldim, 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 geldim. Tam da şurada gene çok çizemedik. Gene çok kötü çizdik. Ama diyorum ki arkadaşlar şurayı da bir silelim. Şurayı da bir silelim. Bunlar arkadaşlar biliyorum şu grafik çizmekte çok vakit kaybettik ama kusura bakmayın. Şöyle uzatayım ki yani soruyu çözdüğümüzde bir şeye benzesin. Şurası kesiştikleri ilk nokta, şurası kesiştikleri ikinci nokta. Eksi 1'e P noktası burası. Bu 1'e P noktasında arkadaşlar eksi 1'e P noktası simetrik noktaysa bunlara göre burasıyla burasının tam ortasındadır deriz. Tamam, bu cepte. Şimdi şunu biliyoruz. Bir doğruyla bir parabol iki noktada kesişiyorsa kesiştikleri noktaların apsislerini bulmak için ne yapıyorduk arkadaşlar? Doğruyla parabolü eşitliyorduk birbirine. Eşitleyelim arkadaşlar. Eşittir diyelim. Mx artı 6. Daha sonra hepsini sol tarafa atalım. 2x kare eksi 5x eksi mx eksi parantezinde m artı 5 ne geldi arkadaşlar? M artı 5 çarpı x geldi. Artı diyoruz arkadaşlar. Artı 2k artı 2k eksi 6 eşittir 0. Bakın bu denklemin kökleri bana neyi veriyordu her zaman? Şuradaki şunların kesiştikleri noktaları veriyordu. Arkadaşlar burada da bu P noktasının tam orta nokta olduğunu biliyorum. Şöyle bir kuralımız var analitikten. Burası x1, y1 olsun bu nokta. Bu nokta x2, y2 olsun. Bunun tam orta noktasının apsisini ben nasıl buluyordum? X1 artı x2 bölü 2'den buluyordum değil mi? Diğerinde y1 artı y2 bölü 2. O zaman ben buranın apsisini aslında nasıl bulurum? Eksi 1 yani. Eksi 1 veren kural nedir? X1 yani şurası x1, şurası x2. X1 artı x2 bölü 2'den bulacağız. X1 artı x2 bölü 2. Arkadaşlar x1 artı x2 de şu denklemin kökler toplamıdır. O da nedir? Eksi b bölü a'dan m artı 5 bölü 2. Yerine yazarsam eksi şu 2'yi de şuraya göndereyim. Eksi 2 eşittir m artı 5 bölü m artı 5 bölü 2. Attım bunu da buraya. Burada ne geldi? M artı 5 eşittir eksi 4 geldi. M sayısı da bakın buradan kaç gelmiş oldu? Eksi 9 gelmiş oldu. Yani cevabımız A seçeneği oldu. Arkadaşlar dediğim gibi bu soruyu bu grafiği çizerek anında yorumlayabilirsiniz. Bu grafiği de anında çizebilirsiniz arkadaşlar. Benim uzun sürede çizdiğime bakmayın. Normalde ben size eğer çözüm yapıyor olmazsaydım burada bir daha da çizmezdim. Orada göstermiş olurdum. Dediğim gibi eğer grafiği çizmeyi biliyorsak çok iyi. Dediğim gibi detaylı grafik çizim videomuz mevcut. Part 2'si de bu hafta içinde geliyor. Diyorum hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.